Merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an-ı Kerim mealinden. Nasr Suresi. Nasr, yardım demektir. Surede Allah'ın Hazreti Peygamber'e yardım ederek fetihlere kavuşturduğunu ifade edildiği için bu adı almıştır. Üç ayettir. İslam zaferini haber verir. İbni Ömer'den gelen rivayete göre bu sure indikten sonra Peygamberimiz seksen gün yaşamıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde ve insanların dalga dalga Allah'ın dinine girdiklerini gördüğünde Rabbini överek tesbih et. Ondan bağışlanmanı dile. Çünkü O tevbeleri çok kabul edendir. Azim olan Allah doğru söyledi.